Burada.
Gel buraya gel.
İşlemler gel.
Buraya gel. Buraya gel.
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Ali İhsan çek.
Gel buraya.
Daha sakin.
Allah aşkına be. Müsaade.
Ya işlemlerim
Neden kaçıyorsun?
Nereye kaçıyorsun abi? Öbürü kaçtı.
Bir şey yok.
Tamam, maskeni kaldır.
Tak maskeni.
Maske orada.
Tamam gel, işlemlerin bitsin göndereceğiz.
Ya işlemiyor ne var ya?
Tamam, bir şey yok, gel. Devam et.
Ulan P K K'lı olsam bu kadar koşmazsınız be. Türk çocuğu, Türk çocuğunun oğluna koşuyorsunuz değil mi?
Tamam işlemlerim.
Şimdi bir ülkenin olayına teyit olmadan bir kişinin olayında yoruma göremezsin.
Siz neden kaçtınız?
He?
Neden kaçtınız?
Ya gideyim evime.
Yasak var, haberiniz yok muydu?
Vardı.
Niye çıktınız dışarı alkollü?
Bir dostumun ortamı, evine, ailesine. Bir dakika, basın mensubu onu istiyor.
Tamam, onlar çekiyorlar hadi.
Ya çeksin, çeksin. Ailesinde, çoluğu çocuğun ortamında ihtiyacı varsa götürürüz biz. Türk çocuğuyuz biz. İhtiyacı olan olayında ekmeğimizi de paylaşırız.
Polisten niye kaçıyorsunuz?
Polisten kaçacağım. Polis benim devletim.
Hem yaya olarak kaçtın hem de
ciğerim.
Hem yaya olarak kaçtın hem ara, araçla kaçtın. Nasıl olacak o?
Kardeş, şimdi sen şimdi bir e, ba, basın Ya bir dakika, sen ortamı yönlendirme.
Yürüyelim, yürüyelim, hadi yürüyelim.
Şimdi bunlar kendine göre bir hareketle bir şey çıkaracaklar, bir şey çıkaracaklar, bir ortam çıkaracak.
Yürü. Yok.
Türk devleti, Türk vatanı bir değil mi? Sen de benim çocuğumsun. Sen de benim çocuğumsun. Ama sen ne yapmak istiyorsun? Kendi ya ne bayisi, Ekeroğlu'nu kilitlenmiş, arabaları almışlar.
İşim bu benim.
Şu anda buradayız.
Şimdi bir şey ne yapacaksın? Yayın mı erken yani?
Yo.
Ee, niye çekiyorsun?
Evet. Ne alıyorsun? Gidin soyuyorsun.
Sakın yayınlama bak yani abi.
İtin bir tanesi kırk, kırk bir plaka gel. Ben evime gidiyorum.
Maskeni tak maskeni. Maskeni tak. Ondan sonra konuştum konuş.
Takarım.
Maskeni tak.
Ben ülkücüyüm abi.
Maskeni tak.
Ben ülkücüyüm.
Mas, maskeni tak.
Tamam kardeşim.
İstediğin kişiyle konuş. Gel şöyle bekle. Şurada bekle. Gel.
Niye?
Gel şöyle bekle.
Niye? Araba mı vurur bana?
Mesafeyi koruyalım. Mesafeyi koruyalım. Sosyal mesafe.
Sen, sen koyuyorsun mesafeyi.
Şöyle bekleyelim.
Tamam kardeşim. Sen mesafeyi korudun.
Evet.
Burada dostlar birlikte tekeliz bu işletme. Alkol satışına devam etti aktarılmış ayrıca. Bu arka tarafında
Şey var ya, şuraya var ya.
Ulan bekle lan, ne çekiyor?
He. Gidiyor mu? Benim arkadaşım.
Tamam. İşlemlerin bitti, gidebilirsin. Taksiyle git, otobüsle git, tamam.
He.
Tamam. Gidebilirsin.
Ceza yedin abi.
Şöyle gel.
Ne kadar ceza yedin abi?
Abi bir tane alkol vardı, iki tane yaptılar.
Toplam ne kadar ceza?
Ee, toplam devlet kişileri çok seviyor. Devlet kendine zarar veren insanlara yol veriyor. Vatanına zarar verenlere yol veriyor. Devlet çıkarının doğrultusunda bilir, insan verebilir ama görev yapan memurlar hiçbir şeyin farkında değil.
Araba git.
Hiçbir şeyin farkında değil. Sade baktıkları olayı düz topçu, düz topçu. Şu vatan sağlık olayında her türlü ortama girmiş ama görev verildi.
Tamam çek. İyi abi araba.
Gördün mü? Ne yapıyor? Ben yakaladım bunu diyor. Ne yakaladın sen?